Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri, bugün size değişik bir tarif yapacağım. İçerisinde sürpriz bir malzeme var. İşe şöyle başlayalım. iki su bardağı ılık sütümüzü yoğurma kabımıza alıyoruz. İçerisine bir paket instant maya ve iki yemek kaşığı şekerimizi ilave edip güzelce çırpıyoruz. Güzelce çırptığımız süt, şeker ve mayanın üzerine arkadaşlar sıvı yağımızı, bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağını asla üçünü birden, yani hepsiyle beraber katmayın. Maya sıvı yağına tutunur ve mayanın aktif olmasını engeller. Yine güzelce karıştıralım. Yumurta akı ekliyoruz. Sarısı üzerine olacak. Ve sürpriz malzeme bir su bardağı. Ben mısır nişastası kullandım. Elinizde hangi nişasta varsa onu kullanabilirsiniz. Azar azar beş su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Muhakkak azar azar ekleyin. Kısmını ekleyeyim. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Dediğim gibi azar azar unumuzu ilave edeceğiz. Muhakkak azar azar ilave edin. İlk aşamada elimizi hemen sokmuyoruz içerisine. Güzelce bir karıştırayım. Toparlanmaya başladı. Yanılmıyorsam ben bir su bardağı daha ekleyeceğim. Onu da muhakkak azar azar ilave edeceğim. Şimdi bunu sıyıralım. Elimi unlayayım. Bir su bardağının yarısını döktüm. Toplamaya başlıyoruz. Bakın çok kolay toparladık. Evet arkadaşlar, beş buçuk su bardağı yeterli oldu. Şimdi güzelce yoğuruyoruz. Ben yoğurayım. Son aşamasını göstereceğim size. Evet arkadaşlar, son aşamada şöyle yarım yemek kaşığı tereyağımızı odasında olacak. Ekliyoruz ve tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Yağımız iyice karışana kadar yoğuracağız.
Evet arkadaşlar, bakın hamurumuzun kıvamı böyle güzelce yoğurdum. Yaklaşık bir beş dakika kadar yoğurdum. Şimdi bunu mayalamaya bırakacağız. Öncelikle üzerini güzelce streçleyelim. Nemini kaybetmesin. Güzelce streçleyelim. Üzerini temiz bir bezle kapatalım ve mayalamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, açıyoruz. İnanılmaz güzel kabardı. Şöyle göstereyim size. Neredeyse iki katı değil üç katına ulaştı diyebiliriz. Şimdi şöyle güzelce bir, bir iki dakika yoğuralım. Şimdi içerisinden şöyle mandalina büyüklüğünden arkadaşlar alıyoruz. Şu masamda yoğuracağım ben. Bu şekilde güzelce yoğuralım. Böyle. Bu şekilde tepsimize, yağladığımız tepsimize dizelim arkadaşlar. Hamuru bitirene kadar bu işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı yuvarladık. Tepsi mayasını aldık. Bakın ne kadar kabardılar. Şimdi ayırdığımız yumurta sarısını üzerlerine sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde güzelce sürelim. Evet arkadaşlar, fırınımızı yüz seksen derecede ayarladık. Yaklaşık bir otuz dakikada pişecek. Şimdi fırına yolluyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Çok güzel gözüküyorlar. Şimdi üzerlerini şöyle temiz bir bezle kapatalım. Bir on dakika dinlendirelim. Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Üzeri çok güzel kızardı. Alayım bir tanesini. Bakın arkadaşlar, yumuşacık. Harika. Bir poğaça tarifiyle daha geldim. İç kısmını göstereyim size. Bakın tel tel ayrılıyor. Şöyle söyleyeyim, hamurunun tadına ben baktım. Hamuru bile çok lezzetli. İç dokusuna bakın. Çok lezzetli. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şifa olsun arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve bu lezzetli tarifleri arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.